Ben kim miyim? Ben Türk ulusunun kılıcıyım.
Leş kargaları toplar artık bu şerefsizin parçalarını.
Kol mu?
Kol komutanım kol. Komutanım.
Kimse kıpırdamasın. Hepiniz sakin olun.
Mevzi alın!
Babalar yardırın, alın şunları.
Biz de komutanım.
Emredersiniz komutanım. Canlı alın. Dur! Kimin nesiymiş anlayalım bakalım.
Kimse emin olmadan açığa çıkmasın.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım bu sesler.
İlk atışlar bizim silahların sesiydi komutanım.
Aynen öyle. Ben de öyle duydum komutanım.
Komutanım yoksa?
Bozok baba, burası temiz. <laughs> Yani temizlendi.
Neredesin sen Yörük?
Kampın etrafını beyaz böcükler basmıştı. Biz de ilaçlama çalışması yaptık. Hepsi mefta.
Çok yaşa lan, çok yaşa.
<laughs> Neyse babalar, bu övgüleri gelince alırım artık yüz yüze. Ama unutma.
Tamam tamam, merak etme.
Vay be, komutanıma bak ya.
Ya ben de diyorum ki Haydar komutan nereye gidiyor? Vay be.
Ee, eski kurt işte komutanım. Bir başka oluyor.
Babalar asıl o değil de. Ya filmin en güzel yerini kaçırdım. Şerefsiz Markus'un sonu. Şimdi bunun tekrarı da olmaz.
Vallahi senin için tekrar oynatırdık ama o şerefsizden geriye çok fazla parça kaldığını zannetmiyorum.
Ellerin dert görmesin Bozok Baba.
Senin de ellerin dert görmesin kardeşim. Hadi çıkıp gelin buraya.
Tamam. Benim fantastik ikilinin küçük bir işi kaldı, onu da halleder döneriz. Dur! Teslim olun!
Candaş!
Geldim.
Ulan siz kaşındınız. Candaş, ilk fırsatta bacaklarını sık.
Ah, seve seve.
Sen de.
Puh! Ulan. Candaş bu hiç hesapta yoktu.
Şunlara bir bakalım.
Dur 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 Candaş, tamam dur. Her yer kayıyor, çok tehlikeli. En iyisi biz bir komutana soralım.
Komutanım, Astsubay İlhan Yazır. İkisi de aşağı elli metrelik mesafeden yuvarlandılar komutanım. Hareketsiz duruyorlar. Yaşayıp yaşamadıklarını bilmiyoruz. Aşağı inip kontrol etmemizi ister misiniz komutanım?
Ortalık buz zaten, her yer kayıyor. Riske atmayın, geri dönün hemen.
Emredersiniz komutanım. Hadi Candaş, gidiyoruz.
Ama bir baksaydık şunlara.
Ya Candaş gidiyoruz, zaten gebermişlerdir. Komutanın emri var. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Yardım et.
İşi bitiremediniz. Görev sonuçlandırılamadı. Markus öldü. Askerler yaşıyor. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.